Şeref Oğuz, tatili bol olanın üretimi kıt olur. Horozu bol köyün sabahı tez olur derler. Bayramı bol ulusunda üretimi az oluyor. Yılın neredeyse üçte ikisini tatil yaparak dünya ölçeğinde fazla üretemiyorsunuz. Sanayi üretiminin son rakamları bu tezi doğrular nitelikte. Köprü dediğimiz iki tatil arasını birleştirerek dokuz günlük molalar oluşturmak son yirmi yılda neredeyse alışkanlık haline geldi. Bu alışkanlıkların faturası da üretimdeki gerileme olarak önümüze konuyor. Kurban gibi dört günlük tatil barındıran bayramda şayet ilk gün salıya geliyorsa pazartesi idari izne saymak moda haline getirildi. Uzun tatilleri ekonomi için iyi bulmayan biri olarak bu durumu kabul etmemekle birlikte anlayabiliyordum. Fakat son örnekte ilk günü perşembe olan bayramdan önceki üç günü idari izne saymak ne kadar doğru bir yaklaşımdır? Tamam, tatilde yollar trafikte tıkanıyor, turizm beldeleri doluyor ama ekonomi sadece turizm sektöründen ibaret değil ki. Mesela sanayi. Büyümenin öncü göstergesi sanayi üretiminde gözlerimiz hep yüzde beşin üzerinde artıştayken tatil etkisiyle ilave üretimsizlik de neyin nesi? Nitekim sanayiciler gereğinden fazla uzatılmış bayram tatilini üzüntüyle karşıladı. İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan, geçmişte çok eleştirilen ve tasvip edilmeyen bayram tatillerinin tüm haftayı kapsayacak şekilde uzatılması uygulamasının Kurban Bayramı vesilesiyle tekrar devreye alınmasını biz sanayiciler üzüntüyle karşılıyoruz diyor. Bu kararlar her ne kadar kamu kurum ve kuruluşlarını kapsıyor olsa da planlama, bütçe zorlanması ve iş disiplinine uygun olmamanın yanı sıra sanayide üretim çarklarının yavaşlamasına ve reel ekonomide ciddi bir verimlilik kaybına yol açıyor. Böylesi kritik kararlar alınırken sadece tatilseverlerin veya turizmcilerin değil, ülke ekonomisinin bel kemiği sanayici, ihracatçı ve üreticinin de fikrinin alınması gerekir. Yazının özeti başlıktaydı, yineleyelim. Tatili bol olan ülkenin üretimi kıt olur. Üretimi kıt ülkenin akıbeti de Yunanistan gibi olur. Şeref Oğuz, Sabah.